Beşinci soruya bakalım. Aşağıda üç, dört ve iki katlı üç apartman gösterilmiştir. Şekildeki harfler o katta yaşayan insan sayıları olup tüm harfler birbirinden farklı birer pozitif tam sayıdır. Bu üç apartmandaki tüm katlardan aynı katta olacak şekilde hangi ikisi seçilirse seçilsin, seçilen iki katta yaşayan toplam insan sayısı çift sayıdır. Buna göre üç apartmanda yaşayan insan sayısı en az kaçtır diye sorulmuş. Bu durumun sağlanması için üçünün de tek veya üçünün de çift olması lazım. Çünkü hangi ikisini seçersen seç, bak tek artı tek çift veya tek artı tek çift veya tek artı tek çift. Çiftlerde de aynı durum söz konusu. Dolayısıyla üçü de tek veya üçü de çift olacak. O zaman en az sorduğu için üçü de tek olacak şekilde buraya en az bir, üç, beş alalım. Yukarıyı da üçünü de çift alalım. Tabii en küçükleri alacağız. O zaman iki, dört, altı alırız. Üst tarafı da e, yedi ile ikisini tek alırız. yedi ile dokuz. E, buraya da kullanmadığım e, sayılardan birisini kullanacağım. sekizi alırız. Dolayısıyla apartmanda yaşayan kişi sayısı en az birden dokuza kadar olan sayıların toplamı olur. O da dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.